Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Mesut Can Tomay'ın Vine'larını izleyeceğiz. Başlayalım.
Eskiden Mısır'da nasıl mumyalama varmış hala aklım almıyor. Lan hiç mum yalanır mı? Şu ödevlerimi bir yapayım ya. Neyse ya, bir saat hallederim. Bir saat sonra. Boş ver, akşam hallederim. Akşam.
Kanka çaktırmadan şu arkadaki kızlara bir bak.
Başımı dönmeyin.
Sen Japon musun? Değilim. Acaba? Ben Japonum. Hiç benzemiyorsun. Nasıl?
Yok efendim, Allah'a şükür sigaram, içkim, kumarım hiçbir şey yok.
Yaşlı.
Ben tek toz bonzayım.
Kardeşim neler yaptırdı be.
Pardon, 0.25 lens var mı?
Esra Hanım, şimdi benim yanımda sırıtmayacak, yanıma yakışır güzellikte, estetikli bir kadın arıyorum.
Neymiş? Ha, bütün fenomenler Kozmopolitan'da. Ya şimdi bizi de çağırdılar da biz Hakan'cımla gitmedik değil mi Hakan? Minik tavşancık evine doğru yola çıkmış. Buna çok sevinecekti. Uyansana lan yavşak, şurada bir şey yok.
Derste yaramazlık yaptığımda ben
Özür dileyim hocam, bir daha olmayacak.
teneffüste anlatırken.
Hoca dedim ben yaptım, sonra iki de atladım.
Ya sen kimsin ya? Senin dolapta ne işin var?
Abi ben dolap nereye arıyordum ama.
Yangın dolabını açarsan ne olur? Ne olur? Yankı sana çok kızar. Sektir. Allah'a emanet.
Ulan seninle çok dışarıdayız oğlum.
Yılbaşı gecesi.
Mandalina uzatır mısın anneciğim? Zengin misin ben bir kere? Evet. Burasında Allah yazıyor. Kolunda da Bakara suresi dövmesi var.
Kızım çocuk çok zengin. Mesela evleri şato. Babası gelince şato ev olsun diyorlar, ev oluyor.
Kanka bugün bizim dizi var, izleyeceksin değil mi? La oğlum ne bileyim. Medcezir var la bizim Medcezir. Evet. Aa, samanıma damanıma yuvu samanıma gevenime damanıma amanıma damanıma anasının amanıma.
Abi Medcezir.
Doktor bey durumu nasıl? Geçmiş olsun. Hayati tehlikeye atlattı. Hayati iyi misin?
<laughs>
Evet. Akşam ezanından önce evde olmazsam babam ağzıma bacağını sokar. Allah!
Bir lisan, bir insan, bir oy, bir ülke. Yarın oy ver. Ben de oy vereceğim. Ne oy veririm ben 15. If you want to say I'm very strong, repeat after me. Sen bana 10 kere vur, ben sana bir kere vurayım. Ya Serdar Ortaç albüm de çıkardı. Bu yaz hala niye gelmedi ya? Çok endişe. Çivi en sevdiğim. Oluyor lan. Tırtıklı ketçaplı mı yoksa tırtıksız sade de olur. Oğlum deli mi çıktı lan senin? He? Hocam ya.
Aga be.
Hocam şu retikulum granülü mü?
Hocam Ankara'nın bağları yörük mü kovalıyor?
Basişko lelale. Aşkım bana kefil olur musun? Nasıl niye? Ben bu çocukla çıkarsam ihtiyaç kredisi çekeceğim çünkü. Ben olsam beni sever. Ama sen zalimsin.
Bu senenin modası farklı renk kombinleriyle ışıltılı giysiler oldu.
Kağıdı kaldı oğlum, giremiyorum. Hocam ne bakması ya? Hocam o zaten 7'yi çözüyor, ben 3'teyim. Ağzıma sıçayım ya.
<laughs>
Dostum başlıyorum.
Asıyor.
Gelsin.
Ya bilmiyorum, ben bununla
Gelsin. Aynısını ben de yaşamıştım bir keresinde. Bir bilgisayar vardı, bir şeye giriyordum. Böyle error diyor. Ben de dedim Gasir dedim arkadaşım. Arkadaşım bir patladı. <laughs>
salça hissediyorum. Dün Namık abiye de sarma açtım. İnşallah sana dondurma açarım. Kim? Ben. Atılık yapamam. <laughs> İlle. Çocukları öpmek isteyen teyzeler be like. <laughs> Anne götüm donuyor. Anne bak.
Aa!
Götüm donuyor.
Bunun bir de şeyi vardı. Anne kafam yanıyor. Anne kafam yanıyor. Eski vardı Mesutcan.
Çok çok. Let's go. Yeni çıkmış o işte.
Vine. Mali politiko vine. Şali politiko vine. Durumu nasıl? Komadan çıktı ama maalesef tedaviyi kabul etmiyor.
Bana ne ya, olmayacağım tedavi. Tamam baba, bekliyorum ben burada. Çalacaklar arabayı.
Aynısını ben de yaşamıştım. Babam bir keresinde fırına gitmişti. Babam arabayı park etmişti fırına gitmek için. Burada 200 saat bekliyorum arabada. Acaba beni kaçıracaklar mı diye zannediyordum. Şöyle diye zannediyordum. Ben arabada oturuyordum. Acaba hırsızlar arabayı alır da beni kaçırır mı diye düşünüyordum. <laughs> Bir de aynı Mesut Can Tomay gibi arabayı kaçıracaklar mı diye.
Sen de yalan konuşma. Sen bir kere benim tavuğuma kış demedin mi kuliste? <laughs> İnanmıyorum. Clark! Oğlum şofben bozuldu. Demek hırsız değilsin. Hemen ana.
<laughs>
Kanka 5 gün bayram tatili var. Ne yapıyorsun oğlum öyle meme görmüş çalışan gibi? İçin özür dilerim ama benim kulaklarım var.
9 ay içeride yattım. Koskoca 9 ay. Çok kötü. Takipçi nasılsın? Bunca zaman bunu senden sakladığım için özür dilerim ama benim kulaklarım var.
Home Office ilk bölümüyle çarşamba akşamı TV8'de.
Oo çok güzel yağıyor. Bu gidişle kesin yarın tatil. Ertesi gün. Amına koydum benim böyle iş.
Dün hava yağmurluydu. Okul vardı. Bugün okul vardı. Tamam mı? Dün yağmur yağıyordu. Kesin bak yani kesin okul. Bak öyle böyle yağmur değil anasını satayım. Tamam mı? Tamam o gün şiddetli yağmur yağdı kesin. Bak, kesin yarın tatil. Yarın gitmem okula, annem de götürmez. Allah Allah. Yarın kalkmışım erkenden, bakıyorum hava durumuna, meteorolojiye. Güneşli. Anam. Annem dedi ki hadi kalk gidiyoruz. Böyle oldum. Ben aynı Mesut Can Tomay gibi, ben bu aman gibi oldu.
Ama SBS'den bir gün önce yapılması gereken tek şey. Kanka sizin araba ne malı? Alman malı kanka, sizinki ne malı? Bizimki klimalı.
<laughs> Ya.
Bu güzellik.
Güllü olmayan taşlar bana bok yemiş.
Erkekler Muhammed tipini.
Ne yapıyorsun? Muammer tipini.
Çok sevdim Türkiye'yi, bayıldım. İnsanlar çok sevdim. Bir numara.
Oh my god. Oğlum yarın çıkardım.
Evini niye temizliyorsun? Bazıları beni evli kadına
Bir saniye. Lan. Ya.
benzetmiş. Yani ne alaka?
Ama hatırım için bir lokma al ya. Lütfen bak ölümü gör. Ya bir lokmayı ölümü öp ya. Ölümü sik.
Sana ne benim boyumdan?
Bana ne?
Ağlayacağım artık. Anne kafam yanıyor. Anne kafam. Anne kafam yanıyor. Anne! Arkana bak, arkana bak. Arkanda. Arkana bak. Allah belanı arkanda diyorum, arkanda görmüyor musun? Yanımızda dünyanın en sakin insanı var, izliyoruz.
Kanka seninki geliyor. Ne yapayım ne yapayım? Doğal da. Ne haber?
Allah milyon dolarlar verdiğin adam dün tedaviye gelmedi. Suyu da içiyor, o oruç da tutmuyor. Ama yine de sen...
Necla ölmüş mü?
T-Rex'e dönüştü.
Bu nasıl bir ev ya? Senin amına koymuşsun duvarlara falan. Halen oğlum. Kel ya.
Seni de mi görümse? Koyam götünü görümse.
Mesut Mesut Mesut.
Okulun ilk dersi. 6 karbon, 12 hidrojen, 6 oksijen.
5. ders.
8. ders. Beren. Beren uyan. Uyansana lan.
Allah Allah. Melon. Bu elbise sana hiç yakışmamış. Az içine konmuş kelebek gibi. Evet. Fena. <laughs> Kapkarasının iki ton açık fondöten sürmüş yoğurtlu patlıcana benzer.
Aynı annesine benziyor ama. Gerizekalı. Aptal seni eşek. Orospu çocuğu. O anlamda demedim.
Ya bu Belieber'lara falan kıl oluyorum. Hele şu Justin Bieber'a özlenen erkekler yok ya. Toplayıp yakacaksın hepsini.
Abi rahmetli daha dün yaşıyordu. Bugün öldü. Manyak.
Oğlum bugün bizde parti var. Alkol, kızlar, ortam fena.
Arkadaşlar gün birlik. Omuz omuza. Bu rezalet dur. Kadrosuz taşeron işçiliğine hayır.
Öncelikle ben ayakkabılara bakıyorum. Mevlana ne demiş? What you gonna be, you come. Yani ne olursan ol yine. Bak ben Gamzem var. Evet bak. Bakıyor.
<laughs>
Gördün mü? Arkadaşlar tabii ki yanlış cevap verebilirsiniz. Kızacak halim yok. Kimyasal bağlar.
Ninja kaplumbağalar.
Yok ana inanın. Evet sevgili seyirciler, kay topu ayağına aldı.
Köyden şık bir çalım.
Köy ilerliyor köy. Yapma koy. Kulak nakli için çok para gerek. Desteklerinizi bekliyorum. Her bey.
Ananı avradını. Aaaa! Ah! Ananı avradını. Ah! Yine amele sümüğü gibi yapıştım. Neyse arkadaşlar. Of, kolum acıyor. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve beğenmeyi de unutmayın. Hadi görüşürüz.